Bismillah diyerek videoya geçiyorum arkadaşlar. Bugün Alperen'le beraber tekrardan Süper Dutlist Stickman oyununu oynuyoruz.
Uzatmadan başlayalım.
Uzatmadan başlayacağım arkadaşlar ama önce şunu belirteyim.
on yedi seviye mi?
Evet, on yedi.
Altı bitti.
Bugün yüz kırk yedi liram var ama.
Alma alma alma.
Bugün arkadaşlar Alperen'le versus atacağım. on, on tur yapacağız. Bakalım kim daha güçlü onu belirleyeceğiz. Ayrıca arkadaşlar Alperen'le büyük efsanevi bir rekabet olacak bu sefer.
Abi silahlara.
Alperen diyor tüm gücümle oynayacağım bu sefer diyor. Şimdi yeni silahlarımız da var ayrıca, oyun güncellenmiş.
Silahlara bakak, yeni silahlarımız var. Ama bizim paramız yetmiyor.
Yetmiyor aynen.
Bak, o kadar silahlar.
Şemsiye var falan. Ama yani merak etme Alperen. Normal oynayacağımız için çıkabilir.
Ultini atacağım.
Şimdi mavi olan benim arkadaşlar. Yeşil olan da Alperen. Kimi tutuyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Cükalan yapak mı? Tamam.
Başladı. on turda biter.
Cükalan yapaydık.
Kimi tutuyorsanız yorumlarda belirtin. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz kesinlikle abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abi cükalan yapaydık. Bom. <laughs> Ra ra pıta pıta. Vın. Vın. Abi.
Hadi uza.
Uzamak bu video.
Uza.
Bom.
Wow.
Vah. Abi bir kanın gitti. Abi öldüm öldüm öldüm. Öleceğim diyeyim yeter.
<laughs> Geberdi yine.
Ya ama neden böyle oldu?
Ready go.
<laughs> Kokini kan alıyorum.
<laughs> Bırak beni.
Abi geldim kana abilere dur. Uuu. Geldim. Geldim kana.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. <laughs> Tekrardan geldim.
Ama dur. Bom.
Uza.
Dondara. Lan. Bom.
Abu, kaybettim bu sefer.
Bombara.
Kesin diyecektim, kaybetmemiş.
Bombara bombara.
Bombastik.
Bum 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 bum.
Ve bo.
Bombari.
Aha, aha, hayır, hayır.
Bombari.
Tamamdır. Bombali gitti. <laughs> Aha, yine bombali geldi.
Bombari yine gel. <laughs> Bombari yeter abi senin bombaline. Hayyan onda vın vın onda.
Hayır, son anda attım onu.
Hayyan.
Hayır.
Ama abi yapma bunu. Ama, ama vallahi hile var.
Tamamdır. Neyle? Hay hay efendim, tekrardan başladık.
Aa, gözüme vurdun abi stop ya.
Neyse bu be. Şunu kıralım önce. Ve vam. Oha oha. <laughs> Yenilik. dört bir. Tamam. Yine mi bu çıktı ya? Bak. Yürü git buradan.
Gözüme vurdun ya.
Ya abartma. Ellemedim bile. Keşke sendeki bağ çıksaydı.
Onu kullanmayı bileceksin. Kullanmayı bilmiyor ya.
Lan. Ya abi ya hile var ya.
Hadi uza. Ya ne hilesi arkadaşlar? Hile falan yapıyor mu? Görüyor musunuz mu hiç? Kendi emeğimle kazanıyorum. Allah Allah.
Dük alanı daha iyi.
Düz alanda iyiymiş de arkadaşlar.
Vallahi dük alanı yenerim.
He kesin. Al bari hediyem olsun. <laughs> Ara sıra da bilerek de yeniliyorum da neyse hadi. O neydi lan? Ne oldu? Kim yendi? Sen yenmişsin. Bile bile geliyor daha üstüme ya. <laughs> Rahmetli yumruklanmayı çok severdi desene. Oğlum bura yıkıldım yıkıla. Yıkılmış zaten bura. Oha. Geberdi keri. Neyse. Wow. Bırak beni. <laughs> O neydi lan?
Bak kalkan bak ki. Bak kalkanımı kırmaya kalkıyor. Ya kalkan bak hile bu. Hayır.
Wow. Ya tüh ya. Kalkana basamadım. Abi bu beni böyle yener olmaz. Sınırsız gidiyor zaten onun şeyi.
Yok yok değil. Abi ne yapayım?
Halay çekiyor. <laughs>
<laughs> Vallahi billahi vallahi billahi vallahi.
Vur vur.
Hile. Hile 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 var.
Ya hile yok.
Arkadaşlar hile var.
Uy, kötü vurdum ama son daha.
Yemin ederim hile var. O çıkar ve kalan. Ya bak.
Hmm, kesin düz alan. Benim son turum bu arada.
Benim de e,
Alperen'i ona dört müydü beş miydi de yeneceğim.
Şöyle.
Bum. Ben de make up make up işte bu ya.
<laughs> O ne lan? He, he. Gel.
Gel. Hadi balta kalktı. Bak da kendini korumaya alayım.
<laughs> Sen de al. <laughs>
E kalkanına bak.
Kalkan kalkan.
Kalkan.
Uf, kötü vurdum ha.
Ama işte uzaktan vurayım. Hı. Haydi kardeş.
Hadi kardeş, hadi kardeş.
Bak da bak. Tartmadık. Bum bum bum. Yok abi hile.
Ne hilesi? Kullanmayı bileceksin eşyalarını. Bilmiyorsun sen de.
Hayır, hayır biliyorum. Ya oynamayayım ben.
<laughs>
Ya oynamayayım.
Tabii ki de Alperen ona beş yenildi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.